Şimdi çocuklar için öncelikle onların klinikleri önemli. Eğer çok ağır klinik bulguları yoksa çocukları genellikle beslenmelerinin devamı, ateşlerinin kontrol edilmesi ve bizimle haberleşerekten gerçekten bulguları ortaya çıktığında acilen gelmelerini sağlıyoruz. Çok ağır olmayan hastalara biz herhangi bir ilaç vermiyoruz. Ama özellikle adolesan çağı, yani blue çağı dediğimiz ergenlik çağındaki çocukların literatürlerde de daha ağır, daha hızlı ilerleyebildiğini gözlemlediğimiz için bunları erişkin vakalarmış gibi izliyoruz. Onlara ilaç başlamak durumunda kalıyoruz ve onların özellikle damarlardaki tutulumlarla pıhtılaşma tetiklenmesi nedeniyle bazı antikoagülan dediğimiz pıhtı engelleyici ajanlar veriyoruz ve özellikle ergen vakaların daha sıkı takibi için üzerinde duruyoruz. Çünkü biliyorsunuz onlar hem daha çılgın dönemlerinde oldukları için semptomlarını söylemiyorlar. Doktora gelmek istemedikleri için, tetkik vermek istemedikleri için gizleyebiliyorlar bulgularını. Bunların özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bu vakalar biraz daha hızlı ilerleyebiliyor. Özellikle izolasyon çok önemli. Yani ondan önce ben almam veya bu hastalığı inanmıyorum kavramından vazgeçelim. Aldı, izolasyon kurallarına uymamız gerekiyor. Yani market market gezip gezmeye gidip ben sıkıldım, bunaldım kavramı yanlış.
Edebilir miyim? İzin verir misin bana? Ha? Bu abi de sana fotoğraf çekecek. Olur mu? Akıllı kızım benim. Rüşveti de şöyle koy. Bitireyim bugünkü muayene. İyi misin? Bitti.
Hadi el salla abiye. El salla abiye.
Sol tarafta hariç. Karısı çok olmamış ha. Yaşlanmalar olabilir.
İşimizi kolaylaştırıyoruz. Tamam. Şöyle rahat olalım lütfen.
Evet.
Hayırlı olsun.
Aslında
Tamam.
Beş dakika bastır.
Boş mu? Tamam var. Geçebilirsiniz.
Herhangi bir şey.